İstanbul'a 13 milyon metrekarenin üzerinde aktif ve kaliteli yeni yeşil alanı kazandırmak gerçekten önemli bir mesafe. Bu mesafeyi elde edebilmek öyle kolay bir iş değil.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi tesislerinde güneş enerjisi sistemi yatırımları tanıtım toplantısına katıldı. İmamoğlu konuşmasında İstanbul'a kazandırılan parklar üzerinden Yeşil İstanbul vurgusu yaptı.
Yaşam vadileri, kent ormanları, doğal yaşam parkları bu anlamda belki de birçok yönüyle İstanbul'a yeni renk katan unsurlarıyla çok değerli çalışmalar.
Konuşmasında enerji yatırımlarından da bahseden İmamoğlu, enerji çok kritik bir mesele diye vurguladı.
Her bir arkadaşımızın gerçekten keyifle, gururla anlatabileceği yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelik devasa yatırımlarımız var. Enerji meselesi ülkemiz için çok kritik bir mesele. Yani hangi fırsatı nerede buluyorsak bize ait, kendimize ait, hele hele temiz ve yenilenebilir kaynaklar üzerinden elde edeceğimiz enerji bizim açımızdan çok boyutlu faydalara sahip. Çöp gazından enerji üretimi alanında dünyanın en büyük tesisini açtık. Seymen çöp gazından enerji üreten tesisinden elde ettiğimiz enerjiyle tam 1.4 milyon, 1 milyon 400 bin insanın elektrik ihtiyacını karşılayabiliyoruz.